Net duruş, net bilgi ve net analiz ve net kazancın olduğu Netforex ailesine hepiniz hoş geldiniz değerli yatırımcılar. Ben Deniz Yağız Bayındır. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Yine yeni bir yayında hep birlikteyiz. İyisinizdir inşallah. İftarımızı yaptık, dinlendik ve şimdi birazcık teknik analiz, yurt dışı piyasaları, dolar, gram olsun, ons altın olsun, bunların analizini yapacağız hep birlikte. Teknik açıdan duruşlarını, bugün gelen haberin etkisini, sonracım Fed'in yayınladığı haber, bunların hepsini tek tek nasipse inceleyeceğiz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Unutmayın, biz Netforex ailesi olarak hep birlikte güçlüyüz. Desteklerinizi esirgemeyin. Bu arada Twitter adresimizi dün yayında söylemiştim, etkinleştirdik. Şu an aktif olarak kullanıyoruz. Orada da Emir Bey sağ olsun arada işlemlerini paylaşıyor. Güzel karlar elde ettikçe ve her türlü işlemini orada net olarak her şeyini paylaşıyor. Dün altın işlemimizi gösterdik, onsumuzu. Birkaç teknik açıdan görünüşünü ele aldık. Hiç işlem yapan oldu mu ons altında? Olduysa durumlar nedir? Kar, zarar, herhangi bir faydası var mı yaptığımız analizlerin? Merak ediyorum da. Sonuçta siz kazandıkça biz mutlu oluyoruz. Siz bir şey öğrendikçe biz mutlu oluyoruz. Biz mutlu oldukça videolara daha motive şekilde hazırlanıyoruz. Daha güzel, yayınlarımız daha motivasyon, modu yüksek şekilde gerçekleştiriyoruz. Evet, şimdi inceden kemerlerimizi bağlayıp yayınımıza geçelim. Analizlerimizi yapalım. Bugün neler oldu? Bugün çok bence karışık bir gündü. Dün gece yurt dışı olarak haber geldi. Siz söyleyin, bankalar temettü vermeyeceğini açıkladı. S&P 500'de olsun, Dow 30'da sert bir düşüş. Ardından gece herkes bitti falan derken biz dün yayınımızda biraz daha tepki geleceğini söyledik. Sabah tekrardan bir artıya geçiş oldu. Gün içinde güzel artıydı. Sonra gün içinde tekrar fark ettiyseniz sert bir düşüş yaşandı. Sebebini bilen var mı acaba? Haber takip eden haberlere. Yani tam böyle seansın açık olduğu sırada bir haberde FED toplantısından FED dedi ki Şu anki dönem finansal açıdan 2. Dünya Savaşı'yla yaşandığımız zorluklar kadar aynı derece dedi. Ortaya bir kötümser hava patlattı. Ondan sonra tekrar tüm piyasalar allak bullak endeksler. Sonra dolar ons altın, gram altında bir hızlı hareketler oldu. Mesela gram altındaki harekete bakalım. Seans içinde olan. Biz bunu bir saatlik yapalım. Şöyle. Size seans içinde haberin etkisini göstereceğim şimdi. Şu kısım FED'den haber düştü. Ne güzel dirence gittiydi gramımız. Türk gram altın bu bizim normal TL bazlı. Haberin etkisi sert bir düşüş, sert bir alış. Şimdi tekrardan bir toparlanma süreci var gram altında. Şimdi biz ilk önce tabii ki de ons altınımıza bakacağız. Çünkü onun üzerinden gittiğimiz için tekrardan bir kontrollerimizi yapacağız. Son düzenlemelerimi yapayım. Yayınımızda bakalım. O zaman analizimize başlayalım. Ons altın 4 saatlik grafiktir. Çok güzel bir üçgenimizden söz ettik. Dün yayınımızda şu şekilde RSI'mizi bir ekleyelim. Hatırlatma amaçlı söylüyorum. Burada bir trendimiz var demiştik. Bakınız tekrar trendimizi yokladı. O trendimiz ne olmuş? Tekrardan bir sizinle bir göz gezdirelim. Şu şekil tekrar dirence gelmiş. Dün yayında da şuradaydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam ons altın. RSI bakımından herhangi bir olumsuzluk olmadığından tekrardan direnci test edebilmesi olağan demiştik. Ve tekrardan dirence kadar bir yükseliş geldi. Şimdi dirençte oyalanıyor. Aynı şekilde RSI indikatörümüz de direncinde, yani tamamen üstteki fiyat formasyonunu alttaki indikatörümüz tam teşkilatlı destekliyor. Peki bunu biraz kısa vadede bakalım. Şu an bir bozulma var mı merak ediyorum. Saatliğe inelim. Bu şekilde. Biraz daraltalım. Geniş olsun. Bir tık daha geniş olsun. Aynı şekilde bu sefer RSI'mizi bir düzenleyelim. Şunu kaldırayım. Seanslıktaki RSI ile saatlikte RSI aynı çıkmadı şu anda gördüğünüz üzere. Ve şu anda bir şey fark ettim. Size hiza edeceğim. Bir RSI formasyonu bu. Yani uyumsuzluk göstereceğim. Şu şekilde yaklaştırdığımızda, okumuzu aldığımızda bu birinci tepe. Buradan bir gördüğünüz gibi aşağı doğru bir alçalan eğim var.
Şimdi sizlerin de bunların tabii ki de inşallah notunu alıyorsunuzdur. Bu paylaştığım bilgilerin. Siz de yayın bittikten sonra ortalama bir saat sonra video tekrardan kanalımıza düşüyor. Şiddetle tekrardan izleyin. Tekrar tekrar bakın. Trendleri nereden çekmişim. Bunları kaydedin grafiklerinize. Sizler de benimle birlikte teknik analizinizi geliştirmeye başlayın bir yandan. Bakın bu da bir ders niteliğinde tekrardan. Bu beyaz trendimiz aşağı doğru iniyor. Yani alçalıyor. Ve RSI'mize baktığımızda tekrardan bir ok alalım. Şu kısa vade burada bir gizli bir uyumsuzluk vardı. Burayı destekleyen. Şimdi aşağı bakalım. Aşağıda durumlar nedir? Bu ikisini aldığımızda gördüğünüz gibi şu alçalanı kırdığını gösteriyor. Ve sert yükseliş. Okey. Burayı destekliyor. Bunu yukarı kaldıralım birazcık. Şunu azıcık kısalım müziğimizi. Bunu bir alt banda alırsak gördüğünüz gibi birinci direnç, ikinci bu sefer kırıyor. Yani burada kıramamış, burada kırıyor ama. Sonra geri buradan pullback dediğimiz onaya geliyor. Tekrardan baş kaldırıyor. Şu anda herhangi bir olumsuzluk yok. Olumsuzluk nerede? Olumsuzluk şurada oluşacak. Şurada bir savaş başlayacak. 1720 dolarlarda. Çünkü ora önemli bir alçalanımız. Oranın kırılması sert fiyat hareketlerini mutlaka getireceğine inanıyorum. Dünkü senaryoları kaydetmişsinizdir mutlaka grafiğinize. Şöyle 4 saatle çektiğimizde bu üçgenimiz farz-ı misal yukarı doğru kırıldı demiştik. O zaman ilk üçgen boyu ilk hedefimiz 4 saatlikte. Bu bir hafta sürebilir sanırım. Çünkü 4 saatlik grafik olduğu için. Ne oldu diyelim? İkinci bir virüs dalgası geldi. Ne bileyim, yurt dışına tekrar bir ağır satış geldi. Ha, şu an biraz daha şeye de bakacağım. Yurt dışı piyasalarına baz alarak ons altının arasındaki fiyat farkını göstereceğim size. Yani ons yükselirken yurt dışı yükseliyor mu, düşüyor mu? Yani yurt dışının düşmesi bize faydalı mı, zararlı mı? Onu grafikler üzerinde konuşacağız. Dediğim şekil ana hedefler bu şekilde. Bu bunun üstü olur. Aşağı kırarsa bu bunun orta vadede. Tamamen şu şekil. Şimdi 4 saatlik grafiğimiz çok güzel. Ben de bahsetmiştim. Gözümü tamamen ons altına dikmiş bulunmaktayım. Çünkü şu an günlük açayım. Daha rahat anlayacaksınız. Şunları kaldırıyorum. Tekrardan.
<coughs> Günlük grafiğimizi açtığımızda hani demiştim size teknik açıda ilk önce fiyatlara şöyle bir genel çerçeveden bakmak gerekiyor. Şöyle genelden baktığımızda yani şu seviyelere bakıyoruz. 1270 dolarlar. Bu tepe 1550 dolar. Tekrardan 1450 dolara geri çekilme. Zirvemiz 1744 45 dolarlar. Şimdi sonuçta 1240'lardan 1740'lara 400 puanlık bir güzel bir marj yükselişi var. Yani tam da uzun zamanların en zirvesinde bu formasyonu yapıyor. Şimdi bu formasyon çok can da yakabilir, çok büyük kazançlar da elde ettirebilir bize. Biz hangi tarafta olacağız? Allah'ın izniyle çok kar eden tarafta olmaya çalışacağız her zaman. Bunun için psikolojimizi çok iyi yönetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamamen tekniğe bağlı kalmamız lazım. Ahmet uçacak, Mehmet düşecek diyor değil. Bakın ben çiziyorum. Fiyatlar bu şekilde hareket ediyor. Yani başkasının dediği bizi ilgilendirmiyor. Bize teknik analiz ne der? Bizim teknikçimiz yani teknik babamız ne diyorsa onu yapacağız. Şu anda acele etmeyin diyor. Kırılım ne yöne gerçekleşecek? İlk önce onu gözlemleyelim. Sonra destek dirençlerimizi çizeceğiz. O yönde pozisyonlar teknik analize göre işleyecektir. Aynı şekilde düşerse de tabi bu Forex piyasasında, FX piyasalarında bu avantaj da var. Düşerken de güzel paralar kazanabiliyoruz yani. Bunu değerlendirme burada çok güzel. Kaldıraç oranları falan. Bir de bir önceki videoda bahsetmiştim sizlere. Aradaki makas farkı çok düşük. Yani kalkıp ben altın yükselecekmiş hadi Ahmet dede. Ne yapacağız? Nereden alacağız? Kuyumcudan. O maşallah 20 lira arada 30 lira makas farkıyla al. Hadi bakalım para kazanacağız diye bekle. Ama sağ olsun FX piyasasında böyle bir dert yok. Anlık al sat hiç sıkıntı yok. Şimdi biz bunu tekrardan bir saatle inelim. Yakınlaştıralım grafiğimizi. Bir de biz bunu gram altına karşılaştıralım. Bakalım bizim gram ne işler yapıyor, ne işler karıştırıyor. Destekliyor mu? Çünkü dolar swap mevzularından dolayı birazcık satış yedi. Gram altında da hareket yok pek. Ons çıksa da belki biz ayak uyduramayabiliriz. Yani bu ihtimaller de var. İsteyen tabi gram altında pozisyon açabilir. İsteyen onsda. Bunları değerlendirip yani bunları hepsini bir göz ardı etme, göz önünde bulundurmamız gerekiyor işlem yaparken. Sonuçta yani şu şey mantığı anlayamıyorum ben.
X kişisi de şu çok güzel olacakmış. Ben de aldım. Hiçbir bilgi, hiçbir teknik, hiçbir tecrübe, psikoloji, hiçbir şey yok. Haber takibi bile yok. Sen araba mesela en basitinden araba alacak, yüzüyor, araştırıyor. Götürmediği usta kalmıyor. Her türlü ekspertizden geçiriyor, öyle alıyor. Ama burada tak kafasına göre yatırım. İşte kaybedenlerin çoğu bu şekilde kaybediyor. Bilinçsiz yatırım. İlk önce işi öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden ben de size burada elimden geldiğince teknik analiz, psikoloji yönetimi, haber akışları, karşılaştırmalar, genel durum alayını sizlere aktarmaya çalışacağım. Tabii sizlerin desteğiyle, sizden gelen ilgiyle motivasyonumuz daha da artacak. Burada Mehmet Emir Bey hoş geldiniz yayınımıza. Teşekkür ederim. Bir de gramla karşılaştıralım. Saatlikteki formasyonumuz devam ediyor. Gram altınımıza bakalım. Şunu kaldır, ben şunları bir sileyim. Yayından önce şöyle bir göz ardı etmiştim. Bizim gram ne alemlerde. Çünkü bugün beshaneye gittiğimde şöyle bir hava alayım dedim. Birazcık doğal hava olsun dedim. Balık tutmaya bir dostumuz geldi. Bana dedi ki ya, işim Eylül'de başlayacak. Param köşede yatıyor. A kişisi demiş buna işte altın aldım. Neye göre almış belli değil. Tüyo dediğimiz halk arasındaki. Hiçbir bilgisi yok. Yani aldığı para da küçük bir miktar da değil. Hani bayağı yüksek bir meblağa. Demiş güvenli liman. Acaba dedim güvenli liman mı? Bugün bu konuyu ele alayım. Hem de o abimiz izliyordur muhakkak. Neye göre almış? İşte demişler yükselecek. Tak, hiçbir portföy şeyi yok. Psikoloji yok. Almış ve aldığı fiyat da size göstereyim. Tam şurası ikili tepe yaptığı şey. Şu an güzel bir zarardayız. Ne yapacağız diyor. Biz de dedim teknik analize göre yayınımıza, Netforex ailemize, gel kanalımıza. Sen de bilgilen, bize de destek ol. Hep birlikte büyüyelim dedik. Şu yatayımızı kaldıralım. TL. Bakın burada bir formasyon dikkatimi çekti. Çünkü bu formasyonla ons altındaki formasyon birbirine biraz çelişki var arasında. Destek okey. Trendimiz devam ediyor. Bir de bunun üstünden çekersek şu şekil. Bu şekil çekersek üst trendimizi üstü tuzaklı oluyor. Yani burada tuzak yapmış oluyor. Ama bu kadar büyük bir tuzak 4 saatliğe göre bakalım. Biraz daraltalım. Yakınlaştırma.
Böyle bir tuzak olacağını zannetmiyorum. Hani bu kadar büyük bir. Gerçi bir kere kapanış yapabilmiş. O da olabilir. Bu da olmazsa bakın ikinci senaryoyu hemen üretiyoruz. Bu üst direncimizi direkt tepeleri birleştirdiğimizde şu şekil formasyon olur. Bakın 50 ton dalgaları dediğimiz. Burada bir zaten küçük bir gap boşluğumuz var. Kapanmamış olabilir. Birazdan bakacağım. Fiyat şu seviyeden bakın 1, 2, 3 tekrar buraya geliyor. Eğer buradan kalkmayı başarırsa ilk hedef şurası olur. Şunu tekrardan biz alta çekersek bu seviye 393, 394 seviyeleri bizim için direnç noktası olur. Orayı da kırdı. O zaman direncimiz üst bandımız olduğu kaç olur? 394, 400. 400 TL diyelim biz ona. 400 TL bir marj olur. Peki buradan sonra ne olabilir? Hani senaryo üretmek benim en çok hoşuma giden şeydir. Çünkü bakınız gramda 298-300 liradan 400 lira, 100 liralık bir fark artış yaşamış. Merhaba Parlayan Yıldız, hoş geldiniz yayınımıza. Dediğim şekilde 100 liralık bir marj var. Bu ciddi bir yükseliş. Yani biz dediğim şekilde her türlü ihtimali düşünmek zorundayız. Yani biz küçük yatırımcıyız. Diğerleri gibi patronlar, büyük fonlar değiliz. Biz bu piyasada denizde bir damlayız. O yüzden her türlü ihtimali düşünmemiz lazım. Bu şekilde bu gerçekleştiyse 400 lirayı görürse ben bir kenara çekilirim. Niye? Teknik olarak dirence geldik. Tüm bu pozisyonlarımı bir sonlandırırım. Bir bakarım. Haber akışlarını takip ederim. Coşku var mı? Coşku varsa bu kötüdür. Çünkü coşku, korkuda mal alırsın, coşkuda verirsin. Bu işler böyle yürür. Buradan da satış gelirse bu trendimiz kırıldığı takdirde çok sert bir düşüş yaşanacaktır. Peki o düşüşün gelmesi için mesela ne olabilir? Bir hikaye hemen yazalım. Şu hikaye olabilir mesela. Virüsün aşısı bulundu net olarak. Artık hayat normale dönecek. Kesin gözle bakılıyor. Bunun bir fiyatlaması olabilir. Burada sert bir düşüş olabilir. Bu sert düşüşten sonra yurt dışı borsaları, bizim Borsa İstanbul, bunlarda sert bir yükseliş gelebilir. Çünkü para borsaya geçer bu sefer. Yani bu böyle bir hikaye olabilir.
İyi bir şey yazabilirsek mesela dolar için, pardon düzeltiyorum, gram altın için ikinci bir virüs dalgası geldi. Hadi bakalım. Bilançolar kötü gelecek zaten yurt dışı. Çoğu şirketin, biz Borsa İstanbul şirketinde bizim ülkemizdeki kötü gelecek. Bu bir. İkinci dalga geldi. Düşüşler başladı diyelim. Düşüşler, ikinci dalga derken virüste artışlar yaşandı. Dünya şeyinde daha çok yayıldı. Durdurulamıyor mesela. Aksilikler, ne bileyim başka bir siyasi gerginlik. Bu tür bir olay daha patlak verirse bu sefer 400'ü aşarsa bu kanal katlar. Nasıl mı katlar? Sonuçta bu 4 saatlik hani bir grafik olduğu için hemen yarınki olacak bir mevzu değil. 2-3 haftayı kapsıyor. Biz bunu direkt buradan aldığımızda bu sefer hedefimiz üst bant olur. Yani şu şekil 425 lira diyelim biz buna. Dediğim şekilde bir kötü bir haber akışı gelirse oluşabilecek senaryo bu. Peki dediğim şekil diğer türlü bir haber akışı gelirse İnşallah gelir. Yani virüsün aşısı bulunur tarzı. Sonuçta bizim için değişen bir şey yok. Düşerse de shell pozisyonu açarız. Yani yeter ki rahat bir nefes alalım artık, şu virüsten kurtulalım. Bunu aldık evlerde iyice. Hemen bunun kanal hedef içine alırız. Dalga 3 dalga boyu bunun hemen hesaplayalım. Ortalama geri 364, 365. Bakın bunu hedefte de direkt buradaki direnci gösteriyor. Ortalama buradaki kırılımında 365 lira diyebiliriz. Teknik açıdan bunun görünüşü. Hedefi, formasyon hedefi diyelim daha doğrusu. Çünkü net bir görüş belirtirsek SPK gereği olsun, yani piyasa şeyi yapmaktan, yanıltıcı eylemlerde bulunmaktan bu bir yasaktır. Bu yüzden formasyon hedeflerini gösteriyor size. Gram altının saatliğine inelim. İnmeden önce bir RSI'ye bakmak istiyorum ben ya. Bir saniye. RSI'miz ne durumda? Ekleyelim. İnceliyorum. Şurada bir bakınız göstereceğim. Şunu bir kaldırayım. Tekrardan bir grafiği büyütmeye çalışacağım. Buradaki tekrardan gösteriyorum. Bakın burada bir uyuşmazlığı, tepeler yükselmiş. Yalnız burada tepeler düşmüş. Gördüğünüz gibi tekrardan satış dalgası gelmiş. Ufak bir uyuşmazlığımız var. Negatif uyuşmazlık derler buna. Buradan tekrar destekten dediğimiz gibi baş kaldırıyor. Bunu saatlikte incelememiz gerekiyor. Hemen saatlik açmam gerekiyor. Saatlik grafiğimizi yakınlaştıralım. Bir tık büyütelim.
Evet, RSI'mize bakıyoruz. Herhangi bir uyuşmazlık, bir şey var mı? Şu anda yok. Her şey normal. Her şey normalse o zaman trend analizimize, destek direnç analizimize geçiyoruz. Hemen pencereye silelim. Şunu kaldıralım. Bunu da sil. Yakın çekim baktığımızda şuradan hemen bir trend alalım. Burada bir alçalan trendimiz kırıldığını, tekrardan şu kısımda bir onay aldığını net olarak görüyoruz. Biraz 30 dakikalığa ineyim. Herhangi bir formasyon var mı onu göstereceğim size. Şunu tekrardan kaldıralım. Bir tık kısalım müziğimizi. Evet, şu anda bir çanak görüyoruz. Şu şekil bizim pivotumuz olsun, direncimiz. Tabii bu şu an kısa vadede. Kısa vadede bura kırıldığı an, kapanış yaptığı an gece miktarında. Bakın tam buradan dönüş. Buradan bir salış. Buradan tekrar bir salış. Düşüş. Tekrardan yükseliş. Yani bu demek oluyor. Yani doğru bir yatay çizgimiz. Tekrar bunun alt bandını aldığımızda biz buna bir, yani alt hedef hemen alalım. Hep birlikte ölçelim bunu. Üst banda koyuyoruz. Bu sefer bakın direkt görüyor musunuz? Şu yeşil çizgi biraz daha göstereyim yakından. Bakın ta nereden dönmüş. Direkt kanal içi eski destek direnç noktalarını teyit ediyorsa doğru bir formasyon diyebiliriz bunu arkadaşlar. Buradan kapanış yaptığımı 389 liraya gözü diker. Şu şekil küçük bir alçalan var gibi. Bir saniye. Evet, onu da kırmış. Şu an başka bir alçalan var mı ona bakıyorum. Yok. Yani şu şekil. Bu buradan eğer bu çanağı tamamlayacaksa tekrardan 3-4 gün içinde hedef bu olur. Dediğimiz şekil. Çünkü şu, ben rengini değiştireyim şunun. Beyazı sevmedim. Biz bunun rengini şu şekil olsun. Bu trendimiz çünkü dediğimiz gibi önemli destek. Buranın kırılmaması gerekiyordu gram altında yükseliş devam etmesi için. Buradaki tepki devam ederse, yurt dışı tekrar satış yemeye devam ederse tekrardan buraya gelir. Buraya gelirse de satış hani gelmesi söz konusu olabilir. Ve size yayını bitirmeden önce şunu göstermek istiyorum. İndireyim. Fotoğrafı açıyorum.
Evet, bu bir ons altın günlük S&P 500 günlük grafiğinin karşılaştırılması. Bakın şurada ons altın yükselirken S&P 500'de yükselmiş. Bir tek şurada bir ayrışma var. Sonra ayak uydurmuş. Bu ayrışma birazdan göreceksiniz. Bu tarihte ne olduğunu net hatırlamıyorum. Bu ayrışma tüm grafiklerde var. Şu an S&P 500'de ons altın yani aynı hareket ediyor diyebiliriz. Çünkü düşüşte tekrar düşüş, tepki de çıkmış. Sert düşüş devam etmiş. Güvenli liman olmamış bu düşüşlerde ons altın. Tekrar bir yükseliş. Daha hızlı bir toparlanma tabii S&P 500'e bakarsak. Çünkü onun zirve bu taraflardaydı. Bir saniye, yanlış şeye geçtik. Şimdi dediğimiz gibi en tepede büyük bir üçgenimiz var. Flamada diyebiliriz. Ama burada bir S&P 500'ün bugün satış yemesiyle burada yükseliş, burada bir düşüş. Ayrışma söz konusu olabilir. Diğer analizimize geçtiğimizde bu BIST 100 ile ons altın karşılaştırılması. Bakınız aynı şekil uyum söz konusu. Zaten herkesin bildiği BIST 100 endeksi ile ons altın birbiriyle hareket eder. Yani iyi bir şey onun için. En son olarak dolar. Dolarda son dakika dikkatimi çeken mesela ons altın düşerken bizim mevzulardan dolayı dolar yükseldi, yükseldi. Şimdi ons altın son 3, 1, 2, 3, 4 bir haftadır yerini korurken son bir mum yükseliş yaparken dolarda düşüş devam etmektedir. Swap meselesinden dolayı. Dediğim şekil hani daha önce demiştim. Ons altın gidebilir ama gram gitmeyebilir. Dolardan kaynaklı bir ayrışma da olabilir. Bu ihtimali de var. Yani bunu da sizlere önüne göstermek istedim. Bu şekilde grafikleri karşılaştırmanızı tavsiye ederim. Çünkü dediğim şekilde biz minik yatırımcıyız. Minik yatırımcı olduğumuz için her türlü durumu göz ardı etmemiz, göz önünde bulundurmamız gerekiyor. O yüzden şimdilik yayınımızı bitirelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Sağlıklı kalın.